Aslında siz grup toplantısında biraz dile getirdiniz ama bir açıklaması olmuştu özellikle Suriye'ye yönelik, SDG'ye yönelik. Ya mutabakatla ya da zorla Suriye'nin üniter yapısının inşa edilmesi gerekiyor. SDG'nin İsrail'in suyuna girmemesi gerekiyor açıklamasını yaptı aslında. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu açıklamaları Suriye'de?
Bununla ilgili değerlendirmemizi grup toplantımızda da yapmıştık. Suriye'deki gelişmelerin Türkiye'yi etkilediğinin elbette farkındayız. Türkiye'de devam eden bir süreç var. Barış ve demokratik toplum süreci. Bu sürecin en sağlıklı şekilde ilerlemesini biz son derece önemli buluyoruz. Burada sağlıklı bir ilerlemenin kaydedilmesi halinde bunun bizler eminiz ki Suriye'ye de olumlu yansıması olacaktır. Bugün Suriye'de biliyorsunuz SDG ve Şam geçici yönetimi bir görüşme gerçekleştirdi. Burada bir mütabakat arayışı karşılıklı bir şekilde devam ediyor. Burada Türkiye'ye düşen en önemli görev Suriye'deki gelişmelerin demokratik bir zeminde, bir demokratik entegrasyon zemininde hayat bulmasına katkı sağlamak gerekiyor. Orada mevcut olan özerk yönetimin entegrasyon süreciyle ilgili atılan adımlar ve görüşmelerin devam ettiğinin altını çizmemiz lazım. Bu görüşmeler devam ederken bu tarz açıklamalar yeterince nasıl diyebiliriz, iyi olmuyor bu tarz açıklamalar. Burada gerçekten yine grup konuşmasında da ifade ettik. Tehdit dili bu süreci ilerletebilecek bir dil değil. Az önce Sayın Bahçeli de değerlendirdi, bizler de değerlendirdik. Latin Amerika'da, Amerika'da ve bütün dünya ölçeğinde çok önemli gelişmeler var. Bugün Orta Doğu'da yeniden güç dengeleri dizilimi söz konusuyken bizlerin özellikle iç barışını güçlendirmesi, tahkim etmesi, bu konuda sağlıklı adımlar atması çok önemli. Aynı şekilde 914 kilometre sınırımız olan Suriye'de de iç barışın demokratik bir zeminde mütabakatın oluşması, iç barışın tahkim edilmesi bu hem Türkiye'yi güçlendirecek hem de bölgeyi güçlendirecektir. Böyle ele almak gerektiği kanaatindeyiz bu süreci.
Zaten hem Sayın Cumhurbaşkanı'ndan hem Bahçeli'den iç cepheyi tahkim etme vurgusu yapıldı bu Venezuela olayından sonra. Sizin söyledikleriniz de bu minvalde galiba, değil mi efendim?
Türkiye'de Kürt sorununun demokratik yöntemlerle çözümü, barış ve demokratik yöntemle çözümü, aynı şekilde Suriye'de bu zeminin güçlenmesi, özellikle iç cephenin, daha doğrusu iç barışın tahkim edilmesi konusunda son derece ilerletici olacaktır. Bunu vurgulamak istiyoruz. Teşekkürler arkadaşlar.